Çorum'da polisin dur ihtarına uymayarak kaçan ehliyetsiz sürücü Onur G'nin kullandığı otomobili kovalayan polis aracı önce bir otomobile ardından ağaca çarparak devrildi. Kazada iki polis memuru yaralandı. Polis aracının devrildiği anlar bir iş yerinin güvenlik kamerasınca kaydedildi. Kaza saat yirmi üç otuz sıralarında Gazi Caddesi'nde meydana geldi. Devriye görevi yapan on dokuz A elli dört otuz iki plakalı trafik ekibi Hamit Kaplan Caddesi'nden Stat Kavşağı'na ilerleyen altmış sekiz F N yüz sekiz plakalı otomobili durdurmak istedi. Otomobili kullanan Onur G. polisin dur ihtarına uymayarak kaçmaya başladı. Polis ekibi de otomobili durdurmak için takibe başladı. Kırmızı ışıkta durmayan aracı kovalamaya devam eden polis aracı önce bir otomobile ardından ağaca çarparak devrildi. Kazada iki polis yaralanırken polis memuru Ahmet K ise polis otomobilinde sıkıştı. Yaralı polislerden Süleyman T çevredekiler tarafından devrilen araçtan çıkarıldı. Sağ bacağının kırıldığı öğrenilen Ahmet K ve Süleyman T ilk müdahalenin ardından ambulanslarla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza sonrası kaçan otomobildeki ehliyetsiz sürücü Onur G ise kısa sürede polis tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Ayrıca İl Emniyet Müdürü Mehmet Gülser de olay yerine gelerek incelemelerde bulundu.
Oldukları uygulama esnasında kaçan aracı kovalarken valilik kavşağına geldiğinde eee, bir kaza yaşandı. Arkadaşımızın biri yaralı, araç içerisinden kurtarıldı ancak eee, kaçan aracın yakalama çalışmaları devam ediyor. Araç yakalandı, sürücüsünün yakalanma çalışmaları da arkadaşlarımız tarafından takibi yapılıyor.
Polis aracının devrildiği anlar bir iş yerinin güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Görüntüde kaçan otomobilin hızla ilerlemesi ve arkasından gelen polis aracının otomobile çarptıktan sonra ağaca vurarak devrildiği anlar yer alıyor.
Aha Peugeot geçti. Geçti şimdi.
Aha.
O arabaya vurduğu gibi takla atmış ya, yan yatmış.
Kaymış kaymış adam.
Arabaya vurduğu gibi yan yatmış.
Hı.
Başını gözünü niye çıkar?
Yo, çıktık biz.
Boş.